Bir gün Hazreti İbrahim'in evine hiç tanımadığı üç erkek misafir geldi. Üstleri başları tertemizdi. Yolculuk izi yoktu. İbrahim aleyhisselam onları misafir etti. Bir buzağı kesip yemek ikram etti. Fakat misafirler yemeğe hiç dokunmadı. İbrahim'in içini bir korku kapladı. Tam o anda misafirler konuştular. Korkma ey İbrahim! Biz Allah'ın gönderdiği melekleri sana bir evlat, İshak'ı müjdeliyoruz. Sonra gerçek görevlerini açıkladılar. Biz Lut kavmini helak etmek için gönderildik. Onların azabı kesinleşti. Bu melekler Cebrail, Mikail ve İsrafil'di. Hem rahmet hem azap aynı anda İbrahim'in kapısına gelmişti. Kur'an'da geçen bu ibret dolu kıssa, rahmet ile azabın nasıl aynı anda tecelli edebileceğini gösteriyor.